Günaydın. Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün bir vlog başlatıyorum. Bugün söz günüm. Sabah diyetisyene gittim geldim. Şimdi bakalım hazırlanacağız. Biraz yüzümü güzelce nemlendirmem gerekiyor bugün. Makyaj güzel durması için birkaç maske yapacağım. Saçımı tarıyorum şimdi. Böyle heyecanlıyım. Gece erken yattım ki hani bugün böyle yüzüm daha iyi olsun diye. Bir de benim her zaman yaptığım bir yüz yogası eğitimine gittiğimde öğrendiğim bir masaj var. Maskeden sonra bir onu da uygulamak istiyorum. Onu uygulayınca böyle yüz lifting etkisi yapıyor. Hakikaten böyle yukarı kalkıyor yani. Özellikle şu bölgede çok hissediyorum onu. Ama onu her zaman yapmamak gerekiyor. Haftanın 2 günü veya 3 günü yapmak gerekiyor. Çünkü kasları bayağı da bir açan bir masaj. Cilde yağ sürerek yapılması gereken bir masaj ya da bir yağlı bir maskenin arkasından da yapabilirsiniz. Ben genelde maske arkasından yapıyorum. Maskeyi daha iyi emmesi için. Gözaltlarımı nemlendiriyorum. Duşa girdim. Saçımı bir kurutacağım. Kahvemi içiyorum. Akşam ikram edeceğimiz şeyleri hazırladık. Evimizi temizledik, toparladık vesaire. Saat 3'te kuaföre gidiyorum. Kuaförde saçımı bir elbiseme uygun bir model yaptıracağım. Dün tırnaklarımı yaptırdım. Yani o da iyi oldu. Böyle açık renk. Yani elbisem de beyaz olduğu için böyle bir şey yaptırdım. Jel tırnak değil bunlar, benim kendi tırnaklarım. Sadece biraz kısalttım. Çünkü şu baş parmağımı kırdım maalesef. <laughs> Yani sözden bir gün önce. Ben hiç jel tırnak yaptırmıyorum. Çünkü alt tırnaklara çok zarar veriyor. Bir de kendi tırnaklarım gayet güçlü ve güzel uzuyor benim. Size söz tepsimi göstermek istiyorum. Bizim Kütahya'da adet herhalde. Bu başka yerde yok diye biliyorum. Böyle bunu özel yaptırıyoruz. Sözde mendil veriliyor. Yani söz kesildikten sonra, söz verildikten sonra mendil veriliyor ve bu erkek tarafı bunu evlenene kadar erkek tarafında duruyor. Sonra gelinin evine gidiyor. Böyle bir adetimiz var. Şöyle ipek bir mendil tercih ettim ben. Normalde kenarları böyle oyalı falanlar da oluyor. Ama ben böyle bunu daha çok beğendim. Daha sade bence, daha güzel. İşte Hilal ve Ufuk baş harflerimiz. Burada da böyle küçük bir süslemesi var. Şöyle tepsiyi süslettirdim. Bunu bir züccaciyeden bulduk.
Çok hoşuma gitti. Bunu daha sonra da böyle takı kutusu olarak kullanırım diye düşündüm. Şöyle içinde bir tane de tesbih var. Bu da iğne oyalı bir tesbih. Bunu annem yaptırmış. Ne zaman <laughs> yaptırdı bilmiyorum. Bu da böyle Kütahya'da iğne oyası çok meşhur bir şey. Böyle süslemeleri var. İşte şurada bir fiyongu var. Böyle güzel bir kutumuz var. Bunu da akşam geldiklerinde Ufuklara vereceğiz bakalım. Şimdi Bilgehan'la geldik Hacer'in yerine.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bilgiş oturuyor böyle. Şimdi güzel bir saç modeli beğendik. Dün Bilgehan'la birlikte beğendik. Böyle yarım toplanmış bir şey. Makyajı da böyle pembe tonlu bir şey yapacağız. Öyle birazdan başlayacağız. Bekliyorum Hacer'i. Kuaför kombini böyle rahat triko takım. Bilgişim arkada. Böyle Hacer'e merhaba deyin. <laughs> Başlayacağız birazdan. Zaten mükemmel biliyor benim ne istediğimi. Her zaman en güzelini yapıyor sağ olsun. Yine bugün beraberiz.
Canımsın.
<laughs> Önden çıkartacak mıyız böyle?
Burada var.
Bilemiyorum ya. Bilgehan çıkartalım mı sence önden saçları? Sen ne diyorsun? Yoksa tamamen toplayalım mı?
Bir de çıkmış bakabilir miyim? Kıyafetine çok uyar.
Aslında çıkmış hali de böyle prenses gibi oldu.
Bence de. Biraz çıkartalım ya. Çok şey olmasın.
Evet, böyle daha böyle genç şey oldu hani masum tatlı oldu.
Bunun böyle komple yapıştırırız böyle.
Evet.
Ön plana.
O daha böyle klas olur. Bu ama böyle hani daha tatlı.
Ha, çok tatlı. Bence böyle tatlı olabilir.
Hı hı, tamam o zaman çıkartalım bence de.
Çıkartalım. Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Ay çok güzel arkadan.
Çok orantılı oldu.
Evet evet, abartılı değil.
Önleri de Hacer olunca daha güzel oldu.
Evet, çok güzel, ellerine sağlık.
Evet.
Saçım böyle.
Bebek saç.
Bana iyi gelmiyor.
Şimdi giyindim. Evet, lokumluk. Annem, Bilgiş, şöyle Merve. <laughs> Hepimiz hazırız. Dur bir dakika ben.
Evet, selamlar.
Koca koca YouTube'da.
Ay, heyecanlı bekleyiş. Bugün kamera Bilgehan'da genellikle.
Evet, evet ben de olacak bakalım.
Bilgehan çekecek bize videoları.
Duygularını söyle birazcık ya.
Ay vallahi çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Bir an önce gelsinler artık. Saat 8 oldu. Bekliyoruz. Heyecanla her şeyimiz hazır.
Evet, her şeyimiz hazır. Makarlaşamazsın ama.
Sunumluklarımız üstlerini örtmüş annem. Olsun yani şöyle biraz da gerçekler aynen.
Gerçek, biraz da gerçekler arkadaşlar. Danteller. TC kızı istemesi sonuçta.
Dantelsiz asla.
Bunlar fincanlar, bardaklar.
Bardaklar üstü toz olmasın diye kapattık. Ufuk Bey'imize, prensimize makaronlar aldık.
Hoş olur.
Buyurun.
Ben şöyle geriye gideyim.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Abi hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şöyle geçeyim.
Hoş geldiniz. Ufuk Bey'in damat kahvesi birazdan hazırlayacağım. Şimdi daha sohbet muhabbet aşamasındayız.
Tuzlu kahve iğrenç bir şey. Güzel bir karışım.
Aynen.
Dene. Bir de hoşuna gidiyormuş, hep istiyormuş.
Ben şöyle iyi oldum.
Ha, iyi iyi güzel.
Ben gibi o da. Biz Ufuk Bey acıyı sevdiği için acıyı da ama.
Özen, evet. Özen zevklere şey duyarız.
Şimdi herkes şeyini belirlemiş. Sınıfını, pazarını, segmentini belirlemiş.
Benim duyduğum şu zaten, Yıldız olsun, Starwood olsun. Artık Sunta grubunu bırakacaklar.
Fincan çok kaliteli ama iyi değil.
Komple MDF'ye dönecekler.
MDF'ye dönecekler. Çünkü Avrupa'da standart.
Standartı var. TÜMSİAD olarak.
Ne projesi?
Buradaki armalar var ya, buradaki cezaevi.
Hı hı.
O makinelerin ilk alımında biz vesile olduk.
Hı hı. Hı, doğru.
Tecrübemizi çıkarttık. İbrahim Müdür vardı cezaevinin müdürü.
Ha, evet evet. Evet.
Evet. Kendisi onunla beraber çalışmıştık biz.
Kahveyi verdim. Edoş ablacığımla birlikteyiz.
Geliyor geliyor.
Ben gizemli kanka.
Herkes bu kadar
Harbiden ağrıda kaynamış.
Fotoğraf görüntü falan. Böyle ikramlıklarımız boşnak böreği, yaprak sarması, fındıklı kurabiye, bir de tiramisu rulolarımız var. Bugün cumartesi. Dün sözüm oldu, cuma günüydü. Valla çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım ama her şeyi böyle heyecandan çekemedim biraz. İşte arkadaşlarım çektiler olduğu kadar. Tabii biraz heyecanlı bir gündü, o yüzden her şeyi çok net çekememiş olabilirim. Ama bugün de böyle biraz dinlenmeli bir gün geçti. Bir Mango indirimden aldığım bazı şeyler vardı. Onları göstermek istiyorum. Böyle biraz da sohbet edelim istedim. Duşa girdim, biraz böyle rahatladım. Bugün cumartesi, evdeyim. Yarın pazar da evdeyim. Dinleneceğim birkaç gün. 2 gündür yoruldum çünkü bu söz olayından dolayı sürekli bir yerlere koşuşturmacalı geçti. Böyle güzel geçti dün. Çok heyecanlı bir gündü tabii. Bir yandan eğlenceli geçti, bir yandan böyle stresli geçti. Ama atlattık çok şükür. Elbisem çok beğenildi. Yani daha doğrusu elbise değil, bir etek ve üst aldım Nocturne'den. İkisini ayrı ayrı da daha sonra kombinlerim diye düşündüm. O yüzden böyle daha iyi oldu bence. Yani çünkü beyaz elbise her yerde giyilmiyor. Özellikle düğünlerde falan hiç giyilmiyor. Düğünlerde, kınalarda hiç giyemiyoruz. Ama böyle ayrı ayrı parça alınca kombinlemek daha kolay. Yaz akşamlarında kullanırım diye düşündüm. Öyle saçımdan çok memnun kaldım. Hacer yaptı. Makyajımı kendim yaptım. O da böyle natürel, doğal bir makyaj oldu. Yani günlük makyajım gibi yaptım aslında. Çok fazla bir şey, abartılı bir makyaj değildi. Zaten bence yani sözde, nişanda biraz daha böyle natürel makyajlar daha güzel oluyor. Merve ile Bilgehan tabii bana çok yardımcı oldukları için yoruldular bayağı. Onlar da dinleniyorlardır ben gibi diye tahmin ediyorum. Yarın zaten Bilgehan'la birlikteyiz. Birlikte bir spa'ya gideceğiz. Bir masaj falan yaptırırız diye düşündük. Biraz böyle rahatlamak için. Bir de tenise başlamayı düşünüyoruz birlikte. <clears throat> Tenis hocasıyla görüşmeye gideceğiz. Şimdi Mango indiriminden neler aldım onları göstereyim. Çok fazla bir şey almadım aslında. Aslında Zara indiriminde de beklediğim birkaç bir şey vardı. Ama bu söz olaylarından dolayı ben maalesef bakamadım yani. Hiç öyle bir fırsatım olmadı. O yüzden alamadım onları. Zaten tükenmiş her şey. Şöyle. Mango'dan birkaç parça bir şey aldım. Aslında indirim devam ediyor. Belki bir şeyler daha alabilirim diye düşünüyorum. Çünkü bir blazer cekete, kahverengi bir blazer'a ihtiyacım var. Bir de kaşa bir kabana ihtiyacım var. Onlarla çok istediğim gibi bir şey bulamadım. Ay çok güzel. Bir çanta aldım. Hiç böyle beyaz açık renkli çantam yoktu. Aslında biraz yazlık bir şey belki de ama aldım. İndirime girince iyi oldu. Tatlı. Böyle bir çanta. Güzelmiş. Şöyle. Güzel. Bunu kombinleriz. Sonra neydi acaba? Hatırlamıyorum ne aldığımı. Ha, ayakkabı. Aslında ben bunu sözde giyecektim. Sözde beyaz ayakkabı giymek istedim. Beyaz ayakkabım da yani ten rengi falan vardı. Krem vardı ama beyazım hiç yoktu böyle. Bunu aldım, hem dedim kotlarla falan da kombinlerim sonrasında ama yetişmedi maalesef. Bugün geldi. 38. Şöyle göstereyim. Şöyle bir 7-8 santimde herhalde topuğu var. Evet. Stoğu biten ürünlerden biri bu da. Ben aldıktan sonra bitmiş. İncecik bir şey. Hani bayağı ince. Böyle bir bluz aldım. Geçen yıl Zara'dan yine çok güzel bir indirimde denk getirdiğim bir deri pantolonum vardı. Çok da severek giydim ama herhalde bir 3-4 kere giydikten sonra pantolon dökülmeye başladı. Böyle oturup kalktıkça böyle açılmalar oldu. Derisi atmaya başladı falan. Ben de onu çöpe attım haliyle. Böyle ihtiyacım vardı deri pantolona. O yüzden böyle bir şey aldım. Ay derisi çok güzel. Parlak bir deri yani böyle.
Bu da dar bir kalıp ama paçaları dar gelmiyor. Paçaları bayağı geniş. Yani biraz daha böyle İspanyol paça gibi. Şöyle bayağı parlak bir kumaşı var. Ben böyle Mango'dan bu kadar alışveriş yaptım. Böyle bugün biraz dinlenmeli geçiyor. Yarın da dinlenmeli geçecek ama vlogda yarın devam ediyoruz. Bir masaj yaptırırız. İşte böyle biraz rahatlarız ama onu da video çekmeye çalışacağım orada da. Kütahya'da bizim en çok sevdiğimiz şeylerden biri zaten hamama gitmek, spa'ya gitmek. Bunlar bizim en çok yaptığımız aktivitelerden biri çünkü Kütahya'da kaplıcaları meşhur ve suyu da çok şifalı. O yüzden devamlı gidiyoruz. Bizim burada yani bir kültür gibi bir şey bu. Her hafta sonu küçükken ben giderdik. Hatta ben yüzmeyi falan hep kaplıcada öğrendim. Selamlar. Bugün pazar. Güzel bir pazar buluşması yaptık. Bilgiç'le birlikteyiz. Şimdi saat 4 oldu. Herhalde akşam keyfimize bağlı olarak <laughs> çıkar mıyız? Geceye kadar durur muyuz bilmiyorum artık. Öyle dün gelen kargolardan bu üstü giydim ama gösteremedim. Onu birazdan gösteririm. Böyle tanıdık birini gördük de <laughs> selamlaştık. Kütahya'da her yerde tanıdık. <laughs> Kırmızı ışıkta bile tanıdık birileriyle karşılaşıyoruz. Böyle yoldayız. Çantamı da taktım. Çantayı yeni aldım Bilgiş.
Nereden aldın?
Mango indiriminden aldım.
Güzel, güzelmiş bu.
<laughs> Sadece dün pantolonda bir sıkıntı var. Aslında bedeni falan tam oldu da derisi böyle kesik kesik bir yeri var. Yani deforme olmuş. O yüzden onu iade edip değiştireceğim. Böyle. Onları da videosunu o yüzden çekemedim. Bakalım, geldik şimdi. <laughs> Gerçekten Bilge evden kaçmış galiba.
Çok kendimizi çok şanslı hissediyoruz.
Evet, Bilgehan'ın baro indirimi olduğu için biraz daha ucuza girdik. İyi oldu. Şimdi
Arkadaşımın artık bir onun cilt bakım günü orasına, orasına, burasına, burasına şey. Kızın yüzü maşallah maşallah seyirci. Ya böyle ayna gibi ya, ayna gibi. Parlıyor, şey yapıyor falan filan. Serumları bilmem neleri, onları bunları. Dedim ben yüzümü yıkadığıma şükrediyorum yani. Yıkamadığım gün oluyor.
bana bir göz kremi önersin ya artık Bilgehan 29 yaşında.
Öyle.
Önersin. Artık kırışıklıklar başlıyor.
Ya siz tabii daha
Siz daha bilmezsiniz.
30'a gelince gelmeye başlayın.
Böyle maske yaptık kızlar. Burada kızlarla tanıştık. Maske verdiler bize. <laughs> Kız odasına gidiyoruz. Şöyle üstümü göstereyim. Şöyle üstüm. Evet, çıktık. <laughs> Halimizden belli olduğu gibi.
Ne denir ona? Hamam, kese vurgunu hamam yok.
Hamam yorgunu, tam hamam yorgunuz.
Ay yüzümüze bak filan.
Yüzümüz ışıl ışıl yalnız. Şu an karanlıkta ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama içeride kızlarla tanıştık. Sağ olsunlar bize. Neydi?
Peeling verdiler, maske verdiler.
Peeling. Ondan sonra maske verdiler falan. Bayağı böyle güzel maskelendik, peelinglendik, çıktık. İçerideyiz Bilgehan.
5 falan.
<laughs> 5 saattir içerideyiz.
5 falan biz en sonlarda artık gözüm böyle bir kaymaya başladı benim.
Ama çok iyi geldi ya. Şu an bebek gibiyim gerçekten. Sadece bir tık soğuk.
Ya normal insanlar zaten bence bu kadar uzun kalamaz.
Evet.
Kütahyalı olmanın verdiği bir gereklilik de bu yani.
Kütahyalı olma. <laughs> Aynen değil mi? Anneannem de böyleydi. Girerdi, çıkmak bilmezdi. Eskiden hani alışkınız yani. Sıcak suya dayanıklılığımız var. Su da çok iyiydi, sıcacıktı.
Şunu arkaya koyacağım.
Herkese yeni bir günden merhaba. Pazartesi, hafta başı. Dün güzel dinlendik. Böyle videoyu kapatmamışım. 2 günlük bir vlog gibi oldu. İçinde söz var, spa günü var. Böyle eğlenceli, yine güzel bir 2 gün oldu. Keyifle izlemenizi diliyorum. Bu videoyu bugün burada kapatacağım. Çünkü yeni bir vloga başlayacağım. Görüşmek üzere.